Gördü ki istidatları gayet muhtelif ve mezhepleri birbirinden uzak ve muhalif olan umum istikametli ve nurlu akılların iman ve tevhiddeki ittisafkerane ve rasihane itikatları tevafuk ve sebatkerane ve mutmainane kanaat ve yakinleri tetabuk ediyor. Demek tebeddül etmeyen bir hakikata dayanıp bağlanmışlar ve kökleri metin bir hakikata girmiş, kopmuyor. Öyleyse bunların noktayı imaniyede ve vücub ve tevhidde icmaları hiç kopmaz bir zincir-i nuranidir ve hakikate açılan ışıklı bir penceredir. Hem gördü ki meslekleri birbirinden uzak ve meşrepleri birbirine mübayin olan o umum selim ve nurani kalplerin erkan-ı imaniyedeki müttesifane ve itminankerane, müncezibane keşfiyat ve müşahedatları birbirine tevafuk ediyor ve tevhidde birbirine mutabık çıkıyor. Demek hakikata mukabil ve vasıl ve mütemessil bu küçücük birer arş-ı marifeti Rabbaniye'ye ve bu cami birer ayne-i samedaniyeye olan nurani kalpler şems-i hakikata karşı açılan pencerelerdir ve umumu birden güneşe aynadarlık eden bir deniz gibi bir ayne-i azamdır. Bunların vücubu vücutta ve vahdette ittifakları ve icmaları hiç şaşırmaz ve şaşırtmaz bir rehber-i ekmel ve bir mürşid-i ekberdir. Çünkü hiçbir cihetle ve hiçbir imkan ve hiçbir ihtimal yok ki hakikattan başka bir vehim ve hakikatsız bir fikir ve asılsız bir sıfat bu kadar müstemirrane ve rasihane bu pek büyük ve keskin gözlerin umumunu birden aldatsın, galatı hisse uğratsın. Buna ihtimal veren bozulmuş ve çürümüş bir akıl ile bu kainatı inkar eden ahmak sofestailer dahi razı olmazlar, reddederler diye anladı. Kendi akıl ve kalbiyle beraber amentü billah dediler. İşte bu yolcunun müstakim akıllardan ve münevver kalplerden istifade ettiği marifeti imaniyeye kısa bir işaret olarak Birinci makamın 13. mertebesinde
La ilahe illallahul vacibul vücudillezî delle ala vücubi vücudihi fi vahdetihi icma'ul ukulil müstakimetil münevverati bi'itikadâtihel mütevafikati ve bi kanaatiha ve yakinatihel mütetabikati ma'a tehalufil isti'dadati vel mezahibi ve keza delle ala vücubi vücudihi fi vahdetihi ittifakul kulubis selimetin nuraniye bikeşfiyatihel mütetabikati ve bimüşahedatihel mütevafikati ma'a tebayunil mesaliki vel meşarib.
denilmiştir.